Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran Elfida. Sen eski bir şarkısın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün.
6 yıldır birlikteliğimiz süresince verdiğimiz emeklerin nihayetinde sporcum milli takıma girdi. Bu yıl itibariyle de çok fazla müsabakalara girip çıkması ve maddi gücümüzün çok yerinde olmayışından dolayı ve maç öncesi kötü bir olumsuz bir durum yaşadık. Kolumuz kırıldı. Bunun özel tedavi masrafları falan derken ailemizin beli bu anlamda bükülünce ben de aynı zamanda müzisyenim. Gitarımı alıp onunla birlikte sokakta maç giderlerini toplamak üzere bugün burada müzik yapıyoruz. Bugün itibariyle de maç giderlerini toplamış bulunuyoruz. Gerek sosyal çevremde gerekse burada yaptığım müzikle birlikte bize destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Toplam maç giderleri onun 2500 lira kadardı ve biz bunu 3 gün içerisinde 4. gün itibariyle bitirmiş olduk. Çok kısa bir süre gerçekten. Çok mutluyum bu anlamda. İlk etapta karşılaştığım özverinden dolayı seni kutluyoruz oldu. Çünkü ben bir antrenörüm. Benim işim sporcuyu eğitip maça götürmek. Maç giderleriyle alakalı hani böyle bir durumda belki Türkiye'de eşi benzeri yoktur bu olayın. Zannetmiyorum ki hani böyle bir örnek bir tane daha olsun. Ben mevcut müziğim, müzik gibi bir elimde sanatım varken bunu kullanmak istedim. Ben yıllar önce müziğe zaten sokak müzisyenliğiyle başladım. Sokaktan geldim açıkçası. Bildiğim için buraları, buradan onun maç giderlerini toplayabileceğimi biliyordum. Kendi sosyal çevremde gene söylüyorum. Sosyal platformlarda da yayınladım bu haberi. Sporcumla alakalı müsabaka giderlerini toplayacağım. Bu konuda destek olmak isteyenlerin desteklerine talibiz diye. Gerek sosyal çevrem, gerekse bugün burada yaptığımız müzikle birlikte biz bunu başardık. Gerisi Murat'ın elinde artık. Söz onda olacak. 15-23 Eylül arasında 6. Başkanlık Kupası var İstanbul'da. Orada Avrupa klasmanında bir maç. Büyük Avrupa Şampiyonası için kota almayı hedefliyoruz. Çünkü Murat şampiyon bir sporcu, sıradan bir sporcu değil. Murat'a güvendiler. Onun bu şampiyonada olması gerektiğine inandılar. Hak etmeseydi belki bu geri bildirimi almazdık. Burada kimse ne yaptığımızı bilmiyor. Bir pankartımız yok. Lakin sosyal mecralarda biz bunu Murat'ı tanıdıkları, bildikleri için açıkça beyan ettiğimizde evet biz Murat Semih Uzun'a desteklerimizi göstereceğiz diye yaklaştılar ve nihayetinde toplamış olduk.
Bu müsabakaya katılmak için gerekli olan ücret 2500 TL'ydi. Geçirdiğimiz zor dönemlerden dolayı bunu hocam üstlendi ve sokak müziği yakmaya karar verdi benim için, maça götürmek için. Yaklaşık 3-4 günde hem gelen destekler hem de sokak müziğiyle bu miktarı tamamladık. İlk önce tabii ki de gururlanma oldu. Aynı zamanda duygusallık. Çünkü sadece aramızdaki bir antrenörlük değil, artık bir zamandan sonra aile de oluyorsunuz. Böyle mutluluk yani. Tek kelime olur herhalde. Yani şunu söyleyeyim, elimden gelenin en iyisini yapacağım ve tekrar şampiyon olacağım. Hem de basit bir şampiyonluk da olmayacak inşallah benim için. Geçirdiğimiz zor dönemlerden sonra, maça katılmak için yaptığımız fedakarlıktan sonra elimden gelenin en iyisi yapacağım. Destekleyenlerin de yüzünü kara çıkarmayacağım. Hedeflerim ilk önce 2024, ardından 2028 olimpiyatlarında. Tek bir olimpiyat hedefim yok. İnşallah olimpiyat hedefim 2 altın madalyayla ülkeme geri dönmek olacak.
Allah'ım.
Gesi bağlarında dolanıyorum. Aman Ey Allah'tan korkmaz.